Van 100. Yıl Üniversitesi'nden merhaba. Bugün öğrencilerimize hayatta olan kimin yerinde olmak istersiniz diye soracağım.
Çocukluğumda her pazar sabah saat 9'da babamla birlikte tabii ki de western filmlerini bekliyorduk dört gözle. Western filmi deyince de başta Clint Eastwood gelir baş kahraman olarak. Clint Eastwood hem çocukluğumun baş kahramanı hem de hayatıma şekil veren büyük bir sanatçı diyebilirim.
Marta Vieira da Silva, kadın çok kariyerli bir futbolcu. Geçmişte de futbola ilgilendiğim için isterdim onun gibi bir kariyere sahip olmayı.
Ben de Gülseren Budayıcıoğlu'nun yerinde olmak isterdim. Kadın hem yazar hem de psikolog. İleride de psikolog olmak istiyordum zaten. Örnek aldığım kişi o.
İpucu veriyorum.
Sanırım Lana Del Rey olmak isterdim. Çünkü o kadının vibe'ını çok seviyorum.
Hayatta çok sevdiğim ve özelliklerine sahip olmak istediğim babamın yerine olmak isterdim.
Kendisi şu an hayatta değil ama Barış Akarsu diyorum.
En çok kendim olmak istiyorum. Çünkü bir parçam hümanist, bir parçam da naturalist olduğu için kendimi çok seviyorum.
Tabii ki de sinemanın duayen ismi Jack Nicholson'ı örnek alıyorum. Kendisini çok severim. Özellikle canlandırdığı nevrotik karakterlerle gönlüme taht kurmuştur bir yerde.
Tabii ki var. Şöyle söyleyeyim, hayatımın her alanında futbol var benim. Futbolu hani sürekli takip ediyorum. Konuda söyleyeceğim isim Xabi Alonso. Onu da şöyle söyleyeyim, açıklayayım. Almanya Ligi'nde Bayer Leverkusen takımını hani tarihinde hiç şampiyon olmamış bir takımı şampiyon yaptı. Bu gerçekten olağanüstü bir durum. Yani sürekli Bayern Münih'i görmekten <laughs> sıkıldık. Xabi Alonso bir de şöyle biri. Yani kariyerinde de çok büyük işler yapmış biri. Gerçekten takdir ediyorum onu. Onu örnek alıyorum çoğu zaman. Onun gibi biri olmak istiyorum ama burada çok zor gerçekten. Hani söyleyeceklerim bu kadar. Ayrıyeten bir de Mauro Icardi'ye buradan selamlar, onu çok seviyorum.